Merkez Hakem Komiserisi Kadir Birlik belki de alınacak ama bir sene evvela güreş yapan Hasan Gündoğdu bu sene geldi kulede kule hakemliği yaptı. Bence bu yersiz bir şey. İyi bir güreşçi olabilir. İyi bir antrenör olamaz. İyi bir antrenör olabilir. İyi bir güreşçi olamaz. Şimdi hepsinin bir eğitim düzeni var. Bir tecrübe zamanı var. Bir eğitim düzeni var. Kriterleri var. Yönetmenlik var. Kuralları var. Bir güreşçi evet kuralları bilebilir. Ama uygulamada birdenbire uygulama yapamaz. Biraz eğitim görmesi lazım.
Yani eğitim görmesi derken belirli bir eğitim sürecinden geçtikten sonra
Neden? Geçtikten sonra ya mesela ufak güreşlerde bu arkadaşlarımı yetiştirmek, güreş yönettirmek, bilmem ne yapmak. Ama sen bir sene evvela güreşi bırakıp bırakıp gelip birdenbire Kırkpınar gibi bir Kırkpınar'ı olimpiyatları olan bir güreşe getirip de kuleye koymak bence yersiz.
en önemli organizasyonda
Ben orada hakem gözlemcisi olarak,
evet.
ben bir hakem gözlemcisi olarak Kırkpınar'da yürütme kurulu üyesi olarak hakemler uzmanı hakem gözlemcisi. Ama benim izlenimlerde iyi bir hakem değil. Hakemlik yapamadı. Heyecanlanıyor. Karar verirken kararsız kalıyor. İşte buna ne var? Hakemlikte ani karar verebilmek. Tecrübesiyle, oturmasıyla, kalkmasıyla, kararlarıyla, yönetmenliği bilmesiyle karar bilmesi lazım.
Evet.
Onun için bizim hakemlerimizin eğitim ve
Evet.
şimdi biz hakemlerimize aynı minder gibi, minder güreşi gibi maliye il hakemleri vardır minderde.
Evet. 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 Evet.
Bir de milli hakemler vardır. Bir de file kokartlı hakemlerimiz vardır.
Evet. Şu anda tabii ki İskender Duruç Büyük Mandıra ağamız madalyalarını veriyor güreşçilerimize. Oraya sevgili Uğur, şu an İskender Duruç Büyük Mandıra ağası madalyalarını veriyor. Şükrü Kayabaş da anons ediyor. Bu çocuklarımızın coşkusunu ekranlara taşıyacak sevgili yönetmenim. İskender Duruç de son zamanlarda Büyük Mandıra'da gerçekten ağalıkta yeni bir boyut getirdi.
Evet.
Gerek misafirperverliğiyle gerek o günkü heyecanınla adeta 85. yılında Büyük Mandıra güreşlerinde keyifli, evet efendim, renk kattı.
Evet. Bir renk kattı.
Renk kattı değerli Şener. Efendim.
Şu anda er meydanına.
Evet. Heh.
Evet değerli izleyiciler, kısa bir reklam arası, tekrar beraberiz.
1985'te kurulan Tayex, erkekler ve bayanlar için denim ve non-denim, spor ve modaya uygun pantolonlar üretir. Tayex'in sunduğu geleneksel Yenice Mehmet Yağlı Pehlivan güreşleri devam edecek.
Benim pencerem Polipen. PVC pencere ve kapı sistemleri. Sağlığınız, huzurunuz ve mutluluğunuz için.
1985'te kurulan Tayex, erkekler ve bayanlar için denim ve non-denim, spor ve modaya uygun pantolonlar üretir. Tayex'in sunduğu geleneksel Yenice Mehmet Yağlı Pehlivan güreşleri devam ediyor.
Evet Sayın Şenel, şu an baş altında nasıl gidiyor müsabakalar?
Şu anda
Müsabakalar şu anda nasıl gidiyor? Neler söyleyeceksin? Birazcık o eski tekniklerden şu an mesela ekrana getirecek değerli yönetmenim. Biraz bakarak yorumlayabilir misin? Şu an güreşçilerimiz nasıl bir pozisyonda?
bakın şu karşıda yeniş oldu. Çok güzel bir kılçıkla yendi rakibini.
Şu anda hemen ekranda gösterdi.
Evet. Evet. Yendi, kolunu yukarı kaldırdı hakem.
Benim önümde kıran kırana güreş.
Evet. Şu andaki güreş ayakta bir çekişme mücadelesi.
Evet, bir tek dalma denedi.
Tek dalma pozisyonuna girmek istedi. Başarılı olamadı. Rakibi boyundurukla önüne doğru çekip düşürmek, arkasına geçmeye uğraşıyor. Ve burada hakemimiz burada çok bekletmemesi lazım. Evet, geçti arkasına.
Evet, Çatalca güreşçimiz.
Çok arkasına geçti.
Evet.
Şu anda iç kazığı vurdu ve oyun yapma becerisinde bulunmak istiyor ama şu anda güreş durdu. Halbuki güreşçi şu anda rakibini yordu. Yorduktan sonra beklememesi lazım. Burada bir an evvel rakibini dağıtıp iç kazık ters kepçe veya yüzünü yatırıp oyun araması lazım ama aramıyor. Bilmiyorum, artık güreşçinin kendi taktiği bu. Kendi bireysel yeteneği bu. Öbür arkadaşı ayakta mücadele de ediyor.
Evet.
Evet. Şimdi paçasını buldu ve dış kazıkla bıraktı dış kazığı. Tekrar üstüne abandı. Ama Yani şu anda üstündeki güreşçi durmaması lazım. Sağdan soldan kazıklarla rakibini dağıtması lazım ama demek güreş yeteneği, bilgisi o kadar ve durmayı tercih etti.
Peki bu pozisyonu mindere getirmiş olduğumuzda minder güreşleriyle şu andaki pozisyon arasındaki teknik ve puanlamada nasıl bir şey var, fark var?
Şimdi bir puan bu. Bu duruş bir puan.
Bir puan.
Bir puan. Bir puan.
Sizce muhtemelen hangi hareketi deneyecek üstteki güreşçinin?
Şimdi bu güreş üstünü
Alternatifi nedir alttaki güreşçinin?
altındaki güreşçinin kolu içeri sokup kol tarafına dönüp kalkması lazım. Öbür güreşçinin de içi bularak, paçaları bularak rakibini yüzü muyu yatırmaya uğraşması lazım.
Burada bir kılçık denemesi söz konusu olabilir mi?
Şimdi bu olamaz. Çünkü o ayak sarmada olacak veya künteye girmiş pozisyon olacak ya kılçık yapsın. Bu şekilde kılçık yapamaz.
Evet.
Çünkü rakibi üstünden ensesine bastırarak rakibini bunaltmaya uğraşıyor. Ve orada ensesinden yani rakibini bunaltıyor ama bu yeterli değil burada.
Evet, Çatalcalı güreşçi bayağı bir kararlı ama peki Sayın Şener, şunu sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Paça bağlama olayının özellikle müsabakalarda çok önemli olduğu söyleniyor.
Evet.
Son Kırkpınar'da da Ali Gürbüz'e karşı Mehmet Yeşil Yeşil, eğer Ali Gürbüz paçayı biraz daha sıkı bağlamış olsa o açığı vermezdi deniyor. Buna yorumlarınız ne olur?
Şimdi her güreşçinin bir paça bağlama özelliği vardır. Her güreşçi güreşçisine göre paça bağlar. Ama şimdi bu gelenek yok gibi geliyor bana. Şimdi Ali Gürbüz 75 dakika güreş yapmış. Bununla devamlı yağlanıyor. Yağ paçalardan aşağı süzülüyor. Paçalar gevşemiş olabilir. Yani aynı o pozisyonu Ali Gürbüz de girmiş olsaydı bak
Evet, evet.
geniş olmadı.
Şu anda evet.
Sarma denesi yaptı.
Evet. Çatalca Belediyesi Çerkezköy Belediyesi'ne karşı galip ilan etti. Yani çalışan kazandı. Bu güreşin son saniyelerini yorumlarsak.
Şimdi çalışan mesela bu çocuk iyi çalıştı.
Evet.
Orada bir kılçıkla kazıkla dağıttı, sarmaya geçti. Yarım kiloyla rakibini açtı ve hakem de açık şeklinde yeniş verdi ve galip geldi.
Peki bugünkü orta boy olsun, başaltı olsun, küçük orta büyük boy olsun, güreşlerde güreşçilerin biraz daha yani konsantrasyonu eksik gibi geldi bana. Acaba bu havanın ambiyansından olabilir mi?
Havanın
Güreşler ha oldu ha olacak. Büyük bir fedakarlık var doğrusu.
şimdi hava olacak bir şeylik vardı ama Seyircimiz bu şeye kapılmadı, geldi ama bu şeye kapılan güreşçilerimiz oldu.
Evet.
Biraz farkındaysanız katılımlar biraz az ufak boylarda.
Osman abi hemen sözü ekrana tekrar yansıtalım. Şu anda Kavaklı'nın İsmet Karabutlu görüyoruz.
Evet.
Ve küçük orta büyük boyda Recep Koşar, sağ olsun yönetmenim. Kim konuşuyor? Güreşçilerin salınması. Çok heyecan anı değil mi Osman abi?
Evet. Çok yani güzel güreşçilerin resim gibi duruşları gerçekten de güzel bir şey, olay.
Evet. Evet.
Cazgırımız da güreş spikerliğini yaparak onları güzel anons ediyor.